Toparlandım, toprak oldum. Toprak evde buldum kazı. Ben çalarım bazı bazı. Dinle benden, ince telden. Gökyüzüne bak. Bir tane hayalini söyler misin bana? Çoban bana kuzu verdi. Kuzuyu katibe verdim. Bir ayağı geldi. Geldiğimiz zaman işte yüz boyamaları yapıyoruz çocuklarımıza, işte palyaço gösterileri, oyunlar ve masallarımız. Çocuklarımıza da masallar anlattırıyoruz zaman zaman. Artık bizlere çok alıştılar. O yüzden de biz buraya da gelmeyi seviyoruz. Ahıskalı soydaşlarımıza bir nebze de olsa faydamız dokunuyorsa açıkçası kendimizi çok mutlu hissediyoruz.
Ahıska Türkleri soydaşlarımızın yanında olduk ve soydaşlarımızın daha çok savaş psikolojisi etkisini en aza indirerek onların duyusal, duygusal ve sosyal gelişimlerini sağlıyoruz. Ve yine burada masallarımızın yanında bilim şenlikleri, çocuk şenlikleri, masal anlatımı oluyor, drama oluyor. Çocuklarımıza birebir ilgileniyoruz ve onların mutluluğunu görüyoruz. Biz bunu gönüllü olarak yapıyoruz Anadolu Masalları ekibi olarak.
Savaş bölgesinde olurken biz çok korkmuştur. Her bir hıp diye sesten korkuyorduk. Bomba mı düştü sanıyorduk. Başımızdan raketalar uçuyordu. Çok korkuyorduk ve Allah razı olsun sizlerden, kurtardınız bizi.
Bir, iki, üç. Evet, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Harikasınız. Gel, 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 gel.
Ne hissediyorum ben diyemem, anlatamam. Çok çok iyidir burada. Çok iyi davranıyorlar. Sağ olsunlar.
Ukrayna'da çok savaştan korkuyorduk. Yani bombalar düşüyordu. Çok korkuyorduk. Seslerden yani korkuyorduk. Ve biz çok sevindik. Yani siz buraya getirdiniz bizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Orada çok korkunç idi. Aynıqsa çocuklar çok etkilenirdi. Aynıqsa o şey, bomba sesleri eşidirdiler ki korkuyor, kaçıyordular. Kapıda böyle oynayamıyordular. Ha, buraya geldiler, Allah'a şükür, sağ olsunlar öğretmenler. Günde onlara oyna diyorlar. Morallerini kaldırıyorlar, tatlı tağı diyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Masallar diyorlar, beraber oynuyorlar. Çocuklar çok şadlı oldular. Biz de öyle bakıp onlara biz de şadlanıyoruz. Hepsinden Allah razı olsun.